Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün eve dönerken video çekiyorum ve hava çok soğuk. Üşüyorum. Şu an hızlıca eve gidiyoruz. Üşüdüm çünkü. Şu an hava karanlık. Şu an gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Böyle video çekeyim dedim. Mesela bir yere giderken, yani bir yerlerden dönerken ne yap ne ettiğimizi görün istedim. Hızlıca eve gidelim. Yanımda annem var. Evet, yanımızdan bir araba geçti. Yıldızlar çok güzel görünüyor arkadaşlar ve görünmüyor. <laughs> Baksana kamera. Kamerada görünmüyor. Suratım gözükmüyor. Arkadaşlar çok karanlık. Ama biraz ileride ışıklar var. Oraya gelince görürsünüz. Böyle havayı da içimize çekelim. Işık yanıyor. Ayaklarım donmuş durumda. Çünkü üstümde mont var. Ayaklarımda e, eşofman ince olduğu için üçü üşüdüm. Eve az kaldı. Evet. Az kaldı. Çamurluk. Çamurluk değil de taşlık bir alan. Işıkların olduğu yere geldik. Evet, geldik. Neredeyse az kaldı. Donmuş vaziyette bir eve gidiyorum. Ve çok yoruldum. Çünkü böyle bir yere gittik. Yoruldum. Şimdi yürüdüğümüzde de yoruldum. O yüzden site kapısına yaklaştık. Evlerin ışığı görünüyor gördüğünüz gibi.
Geldik kapısına. Burası da kartlı. Asansörler gibi. Açıkmış. Girdik. Arkadaşlar ellerim de donmuş vaziyette geldi. Hava soğuk. Şöyle terledim, o yüzden başımı kapatıyorum. Bina gözüküyor. Şöyle. Şu gösterdiğim bizim bina, bizim gireceğimiz bina. Yokuş yukarı çıktığımız için nefes nefese kaldım. Eve, binaya girdik, gireceğiz. Siteye girdik. Şimdi binanın merdivenlerinden iniyoruz. Ve binaya girmiş bulunmaktayız. Sesim de yankılanıyor. Burada kapımı açabilirim sanırım he. Açtım arkadaşlar, maskeyi kapatalım. Burnum da dondu arkadaşlar. Şu an neredeyse burnumu hissetmiyorum, çok soğuk. Evet, asansöre bindik.
Beni
Tamam. Evet arkadaşlar. Asansöre bindik. O, şu an dördüncü kattayız. Evet, dördüncü kattayız. Beşinci. Biz on dördüncü katta oturuyoruz. En yüksek katta. Ve daire altmışta. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Ayaklarım dondu. Yine mavi. Açıl susam açıl. Çık çık çık. Çık. Evet, eve giriyoruz. Evet arkadaşlar. Ayak yok, ben tutayım. Ayaklı ayakkabılarımı çıkartıyorum. Şöyle şuraya soktuk çıkıntıya. Öyle açalım. Ayakkabımızı koyduk. Şeylerimi çıkartayım.
Maskemi de çıkartayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ee, normalde bir yere giderken böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Şu an banyoya giriyorum. Açıkmış. Yok oğlum, açık mı unuttuk lan şeyi? Şöyle. Ellerimizi yıkayalım arkadaşlar. Arkadaşlar en az yirmi saniye. yirmi. yirmi saniye ellerimizi yıkıyoruz. Açıldı suda. Böyle. Şöyle. Şöyle ellerimizi güzel güzel yıkıyoruz. En az yirmi saniye. Oo, arkadaşlar. Oo, koluma kadar geldi su. Ay sabun. İyi. Kolumu bulaşmasın da. Arkadaşlar videoda talihsiz an. Durun bir dakika. Evet şu sabunu da temizledik. Evet arkadaşlar ellerim ıslak. Havluyu alalım ve temizleyelim. Oh. Güzelce. Kollarımızı da indirelim. Evet arkadaşlar, e, e, bir yere giderken ne yap, ne ettiğimi e, görmüş oldunuz bu video sayesinde. Arkadaşlar kulaklarım, e, burnum ve bacağım donuyor. Evet, e, bir yere giderken ve gelirken neler yaptığımı görmüş oldunuz bir videoda. Ve e, vid- böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bir videoyu beğenip like, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.